Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Yeni bir ürün tanıtımı ile birlikteyiz. Tanıtacağımız ürün Arzum'un Technoart Maxi Neo El Blender seti arkadaşlar. Ürüne genel olarak bakacak olursak 1500 watt güçlü motoru, 1500 ml doğrayıcı haznesi, kolay ve ergonomik kullanım özelliği, kolay bir şekilde hız ayarı yapılabilmesi imkanı, metal ayaklı öğütücüsü ve karıştırıcısının olmasıyla 3 yıllık garantisinin olması ilk göze çarpan özellikler olarak dikkat çekiyor. Kutumuzu hep birlikte açarsak içerisinde çıkan aparatları da birlikte inceleyelim arkadaşlar. Kutuyu ilk açtığımızda karşımıza bir adet karıştırıcı aparat çıkıyor. Uçlarıyla beraber karıştırıcı aparat. Onun haricinde tutma sapı, yani motor kısmı tutma sapı çıkıyor. Gayet ergonomik ve güzel bir kullanışa sahip bir tutma sapı var arkadaşlar ürünümüzün. Onun haricinde öğütücü aparatı ve karıştırıcı aparatları çıkmış oluyor. Ayrıyeten 900 mililitre bir ölçü kabına sahip. 1500 mililitrede dediğim gibi doğrayıcı haznesi var. Onun yanında ürünün garanti kağıtları ve kullanım kılavuzu da içerisine eklenmiş durumda. Gördüğünüz gibi 900 mililitre bir hazneye sahip, ölçü kabına sahip ve 1500 mililitrede doğrayıcı haznesi var. 4 bıçaklı bir yapıya sahip. Aparatların ise kullanımı gayet kolay arkadaşlar. Direkt takıp çevir taktığınızda kendisi otomatik olarak oturuyor ve bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Çıkarmak istediğinizde ise tutucunun her iki yanında olan tırnaklara basarak kolay bir şekilde çıkarabiliyorsunuz. Diğer bütün aparatlar da bu şekilde takılıp çıkarılabiliyor. Kolaylıkla temizlenebiliyor ve gayet güzel bir şekilde kullanılabiliyor arkadaşlar. Kutu açılışı şimdilik bu kadar. Daha sonra ürünü daha detaylı olarak inceleyeceğiz ve sizlerle paylaşacağız. Şimdilik izlediğiniz ve takip ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.